Bu adam ne yapmıştı biliyor musun? R P'de üç bin yüz on dört iken adamı içeri sokmuştum.
Yukarıda.
Oyuncak araba vermiştim.
Bizi
Oyuncak arabanın tekerlerini çıkardı.
Kazanıyor. Mouse'u tıklayan kazanıyor.
Aha.
Aha.
Oyuncak arabanın tekerlerini çıkarmıştı. Adamın boğazına
İnşallah gelir.
Var ya ben almadım. Gerçi abonem bile yok. Bu video belki
Bunu ışınlanmayı bilmediğine inanabilirim ben. Tadı yok kesin, bilmiyorum.
Kaktüs yoktur belki.
Ama yarısını izledim. Ama sadece duyuruları izlediyseniz yüzde yüz.
Evet, götür yani.
Şarkıyı kapa, şarkıyı kapa. Telif.
Awesome.
Çok değişik bir fight
Fight değil dostum, ben kör oluyorum.
Seyir patlama.
Telif.
İzlemene gerek kalmadı.
Yardım edin.
üç saniyeyle geliyoruz bu.
Kaos geldi ki.
Ben
Önce şu M T F'leri öldürelim. yüz altıyı öldüremedik.
Kaçın.
Önce M T F'leri öldürelim vallahi ya.
Beyler. Baskı yapamazlar ya. Gün yüzü görmüyor. Bir dakika ya. Dur. Gün yüzü görmüyor. Cidden gün yüzü görmüyor ya. Dur. Anasını satayım. Bundan gece görüşü yok. Tabii yetmiş dokuz diye verdi de yüz altı diye bir tehdit var.
Ne haber?
Beyler müzikleri kapatır mısınız? Soundpad açmayın.
Hayır, müzikleri kapatmayın ya. Sen niye karışıyorsun oğlum, hayırdır?
Ee, Video çekiyorum.
Hayırdır oğlum? Hayırdır oğlum, ne karışıyorsun? Müzik aç lan müzik.
Video çekiyorum, video. Video çekiyorum diyorum.
otuz kişi geldi abi.
Aa,
Aşka.
Evet. Öncelikle hemen soundpad açacak birisi olursa hemen uyaralım. Ee, video çekeceğim de soundpad açacak kişiler söyleyebilir mi?
Ah.
Videoda editlersin oğlum, yayın değil zaten, boş ver.
Boş ver.
Abi e, videoda editlemekle yapmak istemiyor, onun yerine mutat.
Doğru doğru.
Uğraşacaksın lan. Uğraşmıyorsan
Ondan sonra bir görüşme yapalım, sağladım kendisine ben.
Diyorum.
Müsait olmadığını, daha sonra tekrar görüşmemiz gerektiğini ama istediğiniz olmasını olmadığını söylemişti aslında bana.
Söyleyin ya, açacaksınız. Açacaksınız söyleyin arkadaş ya.
Adam kapatsın sana ne?
Oo,
Ameleye benziyor ya.
Hadi. Hadi. Hadi yüz yetmiş olayım.
Yeah!
Hadi be.
Çekilişe katıldım. Şimdi sıra... Tüh, olmadı. yüz yetmiş üç. Kartın var mı?
Ben de oğlum. Yanına alsanıza.
Var diye geldim ben de ya.
Gel gel arayalım.
Evet, mükemmeliz. Kartın var mı?
Kartın var mı? Şşş.
Gel gel gel, burada var.
The light containment zone decontamination process will occur in T minus fifteen minutes.
Kart yok.
All biological substances must be
Yani neden söylemezsiniz ki yani? Merhaba abi, merhaba, merhaba.
Merhaba. Ya kapıyı
Ya!
Ama çektim onu, onu çektim.
Ya lütfen. Hayır.
Zaten hayır falan bilemez.
Delireceğim.
Oğlum bir tane test görevlerinden
Of. Ne böyle ya?
Nasıl Kempaçı?
İyidir, Allah razı olsun. Sen nasılsın?
Ben deyim çok şükür.
Kempaçı oradan cüpledi sesi gördün mü sen? Eğimsiz, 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 eğimsiz.
Ben yoğurt alıp geliyorum hemen.
Ya. Ya.
Beklemeyecek. Oğlum adamın yanında heavy armor var. Keremiko. Keremiko'ya hemen bir şey. Uğraşmak istemiyorum ya. Keremiko. Keremiko'yu kesin geçtik anasını satayım. Oo, bütün YouTuber'lar var inşallah burada. Keremiko, Keremiko. Siz Keremiko'yu beş kere gördünüz büyük ihtimalle ama. Heh.
Ya son anda şeyi içemedim ya. O kolayı içseydim patlayacaktım.
Abi bütün neden tesis görevlileri
Son
Bugün nasıl yendik Bulgaristan'ı ama?
Abo, yağlı ya.
Bakalım değiliyor mu? İşte hayır. Çözüm bu kadar.
Ben bir tane bilim insanı T C
Kanka team'e giriyor, team'e giriyor. Bağla bağla, team'e giriyor. Bağla bağla, team'e giriyor oğlum.
Gel lan tamam sus. Aa ne konuştum be.
T C sıfır bir nerede ki?
Ha?
Gel şuraya.
Ya sadece bir kişi de var son pek. Güzel oldu.
Ne var? A, a, a,
Eli geziyor. Ata da geziyor.
Olmadı bu ya.
Babaanne, babaanne, babaanne. Babaannemi yiyin, babaannemi yiyin, babaannemi yiyin.
Öldüm. Ee, Eli.
Efendim?
Video çekiyor musun? Ya.
Efendim?
Video çekiyor musun?
Ay iki bomba
Hayır, otuz bir çekiyorum.
E, Eli bir şey söyleyeceğim.
Efendim?
Kankam sana dünkü olayı anlattılar mı?
Dün ne oldu? Ana küfürleşme.
Aa, doğru evet. Ne oldu?
Kanka. Anlatayım mı?
Ulan keşke döndürmeseydin beni oraya ya.
Ya boş ver öyle şeyleri, boş ver.
Ulan Eli.
Tamam.
Öyle şeyler gelip geçiyor, öyle banlanıyorlar zaten. Şüphe onları.
Ne oldu? Kimi banladık lan, ne oldu?
O dünkü olay ya.
He?
Dünkü olay.
Ha.
Ben öyle derin bir adamım ki anlayamazsınız.
Mükemmel fight.
Çok derin.
Mamadım bir şey. Ah kör oldum. Ah kör oldum. Madam.
Oo selamünaleyküm.
Madam.
Belki kapatmıştır sonra.
Di diğer tur bir event patlatsana ya.
Yok.
Sen, senden de bir event görmüş olalım.
Ee, bir event olsun evet.
Beyler, Event isteyenler benim yanıma gelsin.
event olsun ya.
Duvara geçsin.
Yok.
Geçsin event isteyen.
Madam, madam.
Event olur, event olur.
Event isteyenler duvara geçsin.
Madam usulü mü olarak?
Ma senin usulün.
Madam, Madam usulü.
Madam usulü.
Madam usulü.
Madam usulü ne?
Di diğer tur event yapalım direkt.
Anlayamazsın.
Aynen işte diğer tur event olsun.
Madam, madam usulü e, şey görmedik bayağı.
Bu arada videoları nasıl çekmemi istiyorsanız öyle çekeceğim. Şu an bir prototip. Bazı alanları çekeceğim.
Beyler! Bak Intercom'a ben geleceğim. Gidenin kafasını var ya keserim.
Lan lan lan.
Aynen aynen
Oy. Ve ilk gidene sucuklu yumurta, ilk gidene sucuklu yumurta, hadi bakalım. Intercom'a ilk gidene sucuklu yumurta, ilk gidene sucuklu yumurta, hadi bakalım. Benden.
Valla.
He. Ama hakiki sucuk böyle, hakiki.
Hakiki kanlı sucuk diyor.
Ama kimin yaptığını söylemeyeceğim.
Ben aldım. Ay ya.
Çıkmadı lan.
Kimdi?
Lan bana çıkmış lan.
Neden? Neden?
Ay şansına tüküreyim dur. Dur ben buraya pusacağım.
Ne sıkıyorsun lan geri zekalı?
İlk ben girdim İlter Komando.
Gel aç ağzını aç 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 ağzını geç şuraya aç.
Nerede nerede nerede?
Aç ağzını, nerede o sucuk?
Nerede? Ben ben ilk ben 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 diyorum.
Nerede o sucuk işte? Aç ağzını aç ağzını aç, yetişiyor oraya kadar yetişiyor.
Ben bunu yemem.
Kaliteli. Yüzde yüz dana.
Ben bunu yemem. Şuradan üç tane var ya. Bu, bu arada şu an e, e, ya oğlum bak. Kaydım vardı, kaydım vardı, kaydım vardı ya. Kaydım vardı. Sonra kapı kapattım.
Gopur. Nerede lan o vakak?
Boşuna mı diyorum? Ee,
Herkes mikroya gidiyor anasını satayım. Bilmiyor ki mikro yerinde değil. Aa yerindeymiş lan.
Albayım ben olacağım.
Ben aldım. Ya. Allah razı olsun vallahi mikro için beyler. Elinize kolunuza sağlık diyelim.
Olmadığı için seni şikayet edemem. Çok şanslısın.
Bakayım şöyle çalışıyor mu? Bakalım eskisi gibi.
Ya oğlum hayır ya, şarjını harcama.
Lan doksan dokuz şarjı.
Alo, ölen enayi var mı?
Geç de geç arkada sıkışma.
Ha, bana S C P'ler.
Lan önden geçin, önden geçin koruyun beni. Önden geçin koruyun.
S C P'ler.
Vermiyorum.
Beni, beni koruyun bak ha.
Ha. Ne oldu?
Ölen enayi var derken?
Vallahi geçenlerde de aynısını bana yapmışlardı. İlk ölendim. Ama yetkililer bir şey dememişti. Aynısını bana söylemişlerdi vallahi.
Ben ölüyüm ama. Şimdi ben enayi mi oluyorum?
Madame Coco event yapacak. Nokta.
Duymadım ben.
Sana ceza veriyorum.
Event yapılacak.
Harika. Bir daha bu sunucuya giremeyiz. Asla R P'ye girmem. Kim buna? Bu da roleplay anasını satayım. Ben sadece Horizon'a girerim. Horizon nerede? Horizon? Horizon. Dur, favoriler. Horizon gitmiş. Hemen Steam'e.